Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Coşmaya, çıldırmaya devam ediyoruz ve bu videoyu da 2000-3000 like yapalım çünkü bu videoda inanılmaz bir Türkiye milli takım kadrosu kuracağız. 1,5 milyar coins var hesapta, tam 1,5 milyar ve bakalım son videoya ne kadar like atmışsınız. Arkadaşlar yavaş yavaş like'larımız 1500 like seviyesine falan yanaşmaya başladı. 1305 like gelmiş son videoya, gayet güzel, %99 like oranı, gerçekten inanılmazsınız. Bu videoda sizlerden bir like patlaması bekliyorum. 2000'leri artık görelim. Kadro kurma videoları bu ara atacağım. Fenerbahçe, Galatasaray, Süper Lig karması, Türkiye milli takımını bugün kuruyoruz zaten. Çok eğleneceğiz. Gerçekten inanılmaz bir video olacak. Çok güzel coinslerimiz var. Hemen kaleden başlıyoruz arkadaşlar. Kalecimiz tabii ki de Uğurcan Çakır olacak. Çok hızlı. Videodan önce hiç planlamadım. Türkiye milli takım kadrosu zaten. O yüzden çok fazla planlamadım. Duruma göre bir kadromuzu kuracağız. Uğurcan Çakır nasıl çıkacak acaba ya? Uğurcan Çakır'ı Galatasaray Trabzonspor kalecisi olarak aratalım. Anca o şekilde çıkar arkadaşlar. Hemen aratıyorum. Uğurcan Çakır'ın hiç kartı yok. İnanılmaz. Abi biz bunu var ya almamız gerçekten bayağı uzun sürebilir yani. Gerçekten sinir bozucu bir şey oldu şu anda. Uğurcan Çakır'ın nasıl hiçbir kartı çıkmaz ya? Trabzonspor bu sene çok iyi gidemedi. Trabzonspor çok başarılar yakalayamadı. Avrupa'da oynamadı. Abi en kötü ihtimalle şu kartın herhangi bir tanesi var mı? Yok. En kötü ihtimalle şu kart bir elimizde olsun arkadaşlar. Hatta direkt kadromuza koyalım. Diğer kartlarda gelirse alırız. Ben Uğurcan Çakır'ın yüzgen üzeri bir kartını bekliyordum açıkçası. Olmamasına da şaşırdım ama Uğurcan Çakır sonuçta Uğurcan Çakır'dır. Kalecinin de öyle aman aman, yani kaleciyle zaten oynamayacağımız için defanslardan da pozisyon vermemeye çalışırız maçta. Kaleciyi çok fazla şey yapmaya gerek yok. Yine en iyisini gelirse de almaya çalışacağız arkadaşlar. Uğurcan Çakır'ı kadroya şu şekilde koyuyorum ve şimdi arkadaşlar sizlerle birlikte kadro şu anda 66 gen ve 114.000 coins var. Ulan o kadar coins var, harcayamıyoruz. Şimdi pazara tekrardan geliyoruz. Şimdi bizim oyuncularımızın bir tanesi bardak. Bardak yazdık. Bir saniye arkadaşlar hemen yani caps lock neden açık onu da çok anlayamadım. Hemen Bardakçı. Abdülkerim Bardakçı'yı sizlerle birlikte alacağız. Ama inanılmaz bir şekilde takımla pozisyon açık olarak kalmış. İnanılmaz. Hemen abi şunları bir silelim. Değiştirelim hemen. Hemen abicim sadece ad olarak kalsın. Abdülkerim'in 102'lik kartı var. Gayet güzel. Bayağı iyi ama bu kart da yok ama ben parayı basacağım. Ama bir dakika. Şimdi şu kartlara teklifleri veriyorum. Bu kartların pazarda olmaması bizim bu videoyu zaten geç yatıyorum abi. Maça zaten çok az kaldı İspanya maçına. İspanya maçından önce biraz izleyin. Sonrasında da izleyin. Öncesinde izleyenler skor tahminlerini alayım bu arada. İspanya maçının skor tahminlerini yorumlara yazın. Bilen kişiyi videoya koyacağım. Ama maçın öncesinde izleyenler sadece yapsın. Diğerleri ve çakallık falan yapmasın abi. Burada bir dakika şuna da bakıyorum. Yazın yorumlara. Yorumlarınızı okuyacağım. Bütün yorumları da kalpliyorum. Haberiniz olsun. Yüzgenlik bu karta da teklif verdim. Umarım bir tanesi gelir. Bütün kartlar pazarda yok. Gerçekten kafayı yiyeceğiz. Abdülkerim Bardakçı'yı da aynı şekilde alsa mıydık? Şimdi milli takımın stoperinde kim oynayacak? Ben bir emin olayım abi. Abdülkerim'den başka kim oynayacak bir bakalım. Merih oynayacak gibi duruyor. Merih Demiral. Merih'i yazdık. Hemen Merih'i alalım arkadaşlar. Merih'in de kartı var mı? Abicim bıyığa bakar mısın? Tam Türk ya, yemin ediyorum.
İnanılmaz bir şey. Hemen 35 milyonluk kartına teklif verdim. O gelirse onu oynatacağız ama şimdiden hemen şu 9.5'luk kart varken alalım. Onu da oynatırız. Şu an emirlerimden hiçbirisi gelmiyor. Merih'in de kartı buymuş. Yani hiç Türk oyuncuların kartları yok oyunda. Gerçekten inanılmaz. Şimdi arkadaşlar Eren Elmalı var. Beklerimizden birisi. Eren Elmalı'mız var. Eren Elmalı Eren yazınca çıkmıyor. Eren Elmalı oyunda mı yok? Eren yazınca niye çıkmadı Eren Elmalı? Eren Elmalı oyunda mı yok? Ben yanlış bir şey mi yazdım? Bir dakika, yanlış bir şey mi yazdık? Eren yazmışız. Oha, Eren yazmama rağmen bir tane futbolcu çıktı. Eren diye bir futbolcu varmış. Yani ismi Eren geçen bir tane futbolcu varmış. Eren Elmalı'yı hemen şöyle, benim klavye niye ikili ikili yazıyor onu da anlamadım. Eren Elmalı, aa Eren Elmalı'nın kartı yok. Abi bu EA ne yapıyor bizim Süper Lig'den Türk oyunculara hiç kartlar niye çıkartmıyor? Neyse, iki oyuncumuz daha var. Ferdi Kadıoğlu da var. Şu anda hazırdır. Ferdi de oynama ihtimali var sonuç olarak. Eren Elmalı gelmezse ya da işte daha uygun bulursak Ferdi'yi de oynatabiliriz. Ben Ferdi'yi de şimdi sizlerle beraber hemen alacağım. Şöyle bir hemen Ferdi yazalım bu şekilde. Aramamızı yaptık. Ferdi Kadıoğlu'nu da alacağım. Abi o kadar coins var, harcayamıyoruz. Ferdi'nin çok güzel kartı var. Ferdi akar bu arada. Oy oy oy. Abi 196 milyon teklif veriyorum. Duruma göre en yüksek kartını da alabiliriz. Ferdi'yi 110 gen olarak alabiliriz yani. 96 900'de de bu kartı teklif verdim. Hangisi gelirse artık alacağız arkadaşlar Ferdi'yi de. Bütün kartlara teklif veriyoruz. Emirlerimde bir tane oyuncu geldi. Kim geldi? Merih Demiral. Ha, bu kartı zaten almıştık. Bunları ben sonrasında kadroya yerleştiririm arkadaşlar. Şimdi sıradaki bir transferimiz daha var. O da Mert Müldür. Yani Eren Elmalı gelmezse Mert Müldür, Ferdi Kadıoğlu bek hali de yapabiliriz. Duruma göre bakabiliriz. Mert Müldür'ün çok güzel bir kartı var burada. 56 milyon coins. Bu kart da 56 milyon coins. Şöyle arkadaşlar hemen 54,5 buraya ben bir yazdım. Tamam mı? Sonrasında şu kartı alabiliyoruz aslında. Buna da 24.700 teklif verelim. Yani alabiliyoruz zaten, sonrasında duruma göre alacağız. Birazcık bir bekleme de yaparız arkadaşlar. Onda da bir problem olmaz diye düşünüyorum. Ve şimdi orta sahalara geçtik. Orta sahalar çok önemli. Şimdi İsmail Yüksek mi oynar yoksa Orkun Kökçü mü oynar? Gerçekten Orkun Kökçü birazcık formsuz durumda biliyorsunuz. İsmail Yüksek oynayabilir diye düşünüyorum. İsmail yazarsak çıkar mı? İsmail Yüksek umarım çıkar ya. İsmail Yüksek'in çıkmasını istiyorum. Aynen öyle abi. İsmail'in kartı burada var. Gayet güzel bir şekilde yine en iyi kartına teklifimi veriyorum. Ve aynı zamanda en iyinin bir altına da verelim mi? Direkt bu kartı da alıyorum abi. 87'lik halinde alıyorum. Duruma göre dediğim gibi hepsine aynı şekilde bakacağız. Sıradaki oyuncumuz tabii ki de olmazsa olmaz. Bugün bize çok lazım. Heyecanlanmaya başladım abi. Oy, oha 1.3 milyar ne lan? Oha! Karta bak. İnanılmaz bir Hakan Çalhanoğlu kartı var ama abi paramız yetmiyor tabii ki de. Şimdi ay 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 bu kartta gelirse çok güzel olur. Yine 110 gen Hakan Çalhanoğlu var burada. Paraları bayağı bir bastık abi. 110 ve 109'luk Hakan Çalhanoğlu'lara bastık. Duruma göre alacağız veya almayacağız arkadaşlar. Bir bakacağız. Onları birazcık bekleriz. Bekleyelim. En iyilerini almaya çalışalım hepsini. Şimdi bir de Arda Güler'e bakalım. Arda Güler. Arda Güler bizi çıldırtacak mı? Ay ulan karta bak. Bu neymiş be?
Abi bizde yeterince coins yokmuş. Bize 5 milyar falan lazım. Gerçekten inanılmaz kartlar. Ay bu var. Bu var. Ben 222 milyon. Abi Arda'yı direkt alıyorum ya. 228 milyonu bastım. Arda Güler'i direkt bam diye aldım arkadaşlar. Arda Güler'i hiç bekleyemezdim. Sonrasında arkadaşlar Yunus Akgün var. Kerem var. Kenan var. Şimdi bunlar mı oynar? Geçen maç kadrosunun aynısını muhtemel kadroya yazmışlar sanıyorum. Bir bakalım arkadaşlar emin olmak için. Yedeğe de oyuncu alırız zaten. Aynen geçen maç kadrosu gayet yerindeydi. Şu anda muhtemel 11'de de geçen maç kadrosu yazılı. Yunus Akgün'e de hemen şimdi şöyle bir bakalım sizlerle. Yunus Akgün'ün de sadece bu kartı var. Gerçekten inanılmaz ya. Milli takım kartı var sadece. Yunus Akgün'ü de alamayacağız gibi duruyor. Yani en iyi halini almak çok zor. Çünkü bu kartlara da inanılmaz teklifler var. Bunları dediğim gibi biraz bekleyeceğiz. Ben bu videoyu hemen zaten atamayacağım. Ya bu kartı da 13.5 falan verelim ama yok yani kartlar asla yok. Ben limiti falan doldurdum. Bu kartları nasıl alacağız? Ya Yunus Akgün'ü de illa oynatacağız dersek şu kartı bir cebe atalım arkadaşlar. Kadroyu direkt koyarız. Ve şimdi sıradaki oyuncumuz Kenan Yıldız. Kenan Yıldız'ın illa böyle dehşet bir kartı vardır diye düşünüyorum. Hemen Kenan Yıldız'a da sizlerle birlikte bakıyoruz. Oy abi bu ne? Bu nedir ya? 395 teklif veremiyorum. Para bitti. İnanılmaz. Bir dakika abi daha Kerem var. Ama iki oyuncu kaldı. Ona göre bakacağız. Şimdi Merih Demirel, İsmail Yüksek, Arda Güler ve Yunus Akgün'ü aldım. Daha sadece 240 milyon harcadım. Diğerlerini de harcayamadık. Kalecimiz de daha gelmedi. Buralar full dolu. Ne yapacağız bilmiyorum. Gerçekten ben Kenan'ın o kartını da almak istiyorum. Şimdi aldığımız oyuncuları bir kadroya yerleştirelim. Sadece Arda Güler istediğim gibi oldu ama yani ben kurulabilecek en iyi kadroyu kuruyorum. Gerçekten kurulabilecek en iyi Türkiye kadrosu. Tam 1 milyar coinslik bir bütçeyle inanılmaz bir kadro kuruyoruz. Arda Güler'i hemen bir koydum. 70 genlik bir takım. Merih Demirel'i buraya yerleştirdik. Ve İsmail Hay da buraya geldi. Ve Yunus Akgün'ümüz de var tabii. Yunus Akgün'ü de hemen sizlerle beraber böyle buraya yerleştirdik. Şimdi arkadaşlar birazcık beklememiz de gerekiyor. Arda Güler'i hemen basalım. Arda Güler'in basımlarını yerleştirelim yani. Abi beceri puanlarına geliyorum. Şut dedim. Bir dribbling bastım. Bir de gölge santrafor. Abi inanılmaz. İnanılmaz. Hemen antrenman aktarımı da yapacağım Arda Güler'e. Özelliklerini falan bir uçuralım. 110 gen Arda Güler'le daha 109 gelmiş. Şampiyonlar Ligi Arda Güler tertemiz oynanır. Bunlardan hangisini ben kullanmıyorum? Burada benim kullanmadığım kim var abi? Kullanmadığım ve içinde antrenman olan oyuncu pek yok gibi duruyor. O zaman bir Van der Sar'dan falan aktarım mı yapsam? Burada değişecek veya değişmiş oyuncu yok mu ya? Gerçekten elimle basacağım abi. Kendim antrenman aktarımlarımı yapacağım. Hemen geliyorum. Hemen buradan gelelim. Hızlı bir şekilde otomatik seç. Bam bam bam. Max desek 20 seviye. O 30 seviye basamıyorum. 30 seviye biraz çıldırtabilir ama 20 seviye basacağım ya. Fazla bile basıyorum ama 20 seviye bastım Arda Güler'e. Değer çünkü abi Arda Güler inanılmaz iyi. 75 gen de oldu. Şimdi bir Kerem'e basalım bakalım Kenan'dan önce. Pazarda gelen oyuncu yok. Gerçekten bunların gelmesi lazım. Hızlı bir şekilde. Hemen Kerem'i bir alalım. Kerem'in kartı. Abi niye R'yi iki kere basıyor ya bu klavye?
Rrrr diye basıyor arkadaşlar. R harfine inanılmaz bir sempatisi var sanıyorum. Kerem gel buraya. Kerem'in kartı çok güzel bir kartı var. Aynen Kerem'in bu kartını alabiliriz. Şöyle bir 204 basmıyor. 192 basıyorum abi. 192. Bunu da bekleyeceğiz tabii ki. Mecburen bekleyeceğiz. Kenan'ı en son ben tak diye alırım arkadaşlar. Bu kartı da 8. Oy, bu kartı alamam. Abi bu değerler niye belirlenmiyor? Gerçekten inanılmaz. Bu kartı da bu teklifleri verdik. Emirlerde gelen oyuncu yok. Ya bu yükselmiş bayağı bu arada. Bu kart da fena değil. Bu kartı almak daha mantıklı olabilir sanki. Şu karta da bir teklif verdim. Elimde de coins falan kalmadı zaten. Emirlerimde bir şey geldi. Önemli olabilir. Hemen bakıyorum. Eren Elmalı geldi. Koyalım abi kadroya şimdilik. Dediğim gibi duruma göre değişiklikler yapabiliriz. Farklı şeyler yapabiliriz. Eren Elmalı'yı da hemen kadroya koyuyorum ama bu kartlarla oynayamayız abi. Yüksek kartlar lazım biraz. Yani temel kartlar Uğurcan Çakır, Yunus Akgün, Eren Elmalı falan böyle olmuyor. Nedense Galatasaray abi, Galatasaray kartları tam Uğurcan Çakır Trabzon'daydı ama ya Galatasaray oyuncularının özel kartları neden bu kadar az var anlamadım. Gerçekten inanılmaz. Galatasaray şampiyon olmadı mı yani? Avrupa'da biraz ilerlemedi mi? Hiçbir şey mi yapmadı Galatasaray? İki sezonluk oyun gerçekten kartlar mı silindi ne oldu bilmiyorum. Hemen pazara tekrardan bakıyoruz arkadaşlar. Bir tek Kenan'a teklif vermedik zaten alacağımız oyuncular arasından. Şu an 80 milyon var. Orkun Kökçü'ye de bir teklif verelim. Yedekten ikinci yarı girer. Geçen maç olduğu gibi girebilir. Direkt ilk 11'de başlayabilir. Belli olmaz abi. Orkun'un form durumu düşük ama İspanya maçında daha büyük bir tecrübeye ihtiyacımız olabilir sonuç olarak. Şu kartı alabiliyoruz. Ya, şuna bir 57 milyon teklif verdim. En son Kenan'a bakacağız arkadaşlar. 400 milyon bizim elimizde kalır. Biz 1,5 milyarlık bir oyuncu almadık zaten. Tekliflerimiz var ama birkaç oyuncuya birden sürekli verdiğimiz için bekleyelim bakalım. Oyuncular geldiği zaman devam edelim. Bu anda tam 3 tane oyuncu geldi. Maçın başlamasına çok az kaldı. <laughs> Gerçekten video yetişmeyecek arkadaşlar. Bu 3 oyuncuyu hemen kadroya koyacağım ama gelmeyen oyuncular gerçekten bize çok fazla sıkıntı yaratabilir. Hakan Çalhanoğlu ve Orkun Kökçü de geldi. Kerem, Ferdi Kadıoğlu'nu da aldık. Ve şimdi hemen ana sayfaya geliyoruz. Kulübe giriyoruz. Bunları hemen sizlerle beraber yerleştireceğim ama gelmesi gereken oyuncular var. Bak kalecimiz tamam var ama Abdülkerim Bardakçı herhangi bir şekilde gelmedi şu anda. Hakan Çalhanoğlu buraya yakışır. Bu arada ben bu dizilişi değiştirmem gerekiyor galiba. Orkun Kökçü'yü şimdilik yedek kulübesine alıyorum. Duruma göre yarı yarıya İsmail Yüksek'le oynarlar. Ferdi Kadıoğlu'nu da şimdilik sağ beke alıyorum arkadaşlar. Ve burada bu oyuncuların hepsinin dereceleri, becerilerini bir basalım. Yükseltmelerini yapalım. Beceri puanlarına geliyorum. Hemen buradan fizik bastım. İki yönlü bastım ve pas bastım. Bunları hemen onaylıyorum. Onayladıktan sonra buraya geri geldim. Hemen bir tane daha geri geliyorum. Ve Ferdi Kadıoğlu. Ferdi Kadıoğlu'nu bilgilere giriyorum. Buradan da yükselteceğim. Hemen bunların yükseltmelerini yapıyorum. Diğer oyuncuların bir an önce gelmesi lazım. Vaktim olsa, vaktimiz olsa maçtan önce birazcık erken atmak istiyorum dediğim gibi. Zaten videoyu çok erken çekmedim. Bir de bunlar bize bayağı bir sıkıntı yaratacak. Gerçekten inanılmaz şeyler yaşanıyor. İsmail Yüksek şimdilik şuraya atsak.
Yani en azından kadroyu böyle mi kursak? Orkun Kökçü'yü de İsmail Yüksek'i de aynı anda oynatmış oluruz hem. Gerçekten güzel olabilir hocam. Sana bir bay bay diyelim Demetriu'cum. Hemen Orkun Kökçü'yü yükseltmiş miydim? Becerilerini bastım mı? Basmadım. Hemen onları da basayım arkadaşlar. Fiziksel olarak basıyoruz genelde orta sahaları. Ve şimdi arkadaşlar şöyle bir kadroya bakalım. Orkun'un kart özelliklere bak. Her şey 100 ya. Her şey güzel. Yani iyi kötü olan özelliği yok. Hücum hattını kuramadık. Savunma hattı kuruldu ama eksik var tabii. Buraya Abdülkerim gelmesi lazım. Daha güzel kartları var oyuncuların. Onları bekliyoruz. Elimizde 300 milyon coins var sadece. O yüzden bir oyuncular belirlenmesi lazım. Kim gelecek, kim gelmeyecek ona göre bakalım. Şimdi ben Abdülkerim'e falan bakacağım. Çok hızlı konuşuyorum bu arada çünkü bunu yapmam gerekiyor. Uğurcan Çakır falan gelmiyorsa sıkıntı. Abdülkerim'in herhangi bir kartını alabiliyor muyuz? Abi alamıyoruz. İnanılmaz bir şey. Ben nasıl yapacağım bunu? Bu kartını herhangi bir şekilde alabiliyor muyuz? Ya abi inanılmaz, inanılmaz. Çok zor. Her şey o kadar zor ki almak gerçekten imkansız gibi bir şey hepsini. Kerem'in kartları alabiliyor muyuz? Abi Kerem'in de kartı yok. Gerçekten alamıyoruz. Yunus Akgün'ü alabiliyor muyuz herhangi bir şekilde? Biraz coins de elde edip Kenan'a da teklif verelim. Coins'imiz normalde 400 milyonu falan bizim geçmesi lazım çünkü. Abi 27.400'e ben bir Mert Müldür'ü alıyorum. Mert Müldür'ü de niye aldığımı çok bilmiyorum ama aldım. <laughs> Ya tamam, Mert Müldür'ü oynatırız arkadaşlar. Şöyle ben buradan da çıkıyorum. Mert Müldür hemen gelsin. Onu da kadroya koyalım. Çok daha oyuncu gelmesi lazım. Yani sayı olarak çok değil ama burada bayağı bir bekleyen var. Kaleci falan. Yani 77'lik kaleciyle zor oynarız. Mert Müldür'ü de hemen şimdi sizlerle beraber bir kadroya koyacağım. Abi şu kadroyla bir maç yapmak istiyorum artık ve gelebilecek en iyi kartlar gelsin ve mümkün olduğunca iyi bir sürede gelsin istiyorum. Eren Elmalı'nın neden özel kartı yok ya? Eren Elmalı da yedekli oynayabilir. Sonradan girebilir. Ferdi hazır mı bilmiyorum ama Ferdi'nin kartı da güzel kart şimdi. Neyse bakacağız. Duruma göre bir bakacağız. Mert Müldür'ü de kadroya koyuyorum. Yunus Akgün'ün de güzel kartı gelmiyor. Nerede bu kartlar abi? Gerçekten kafayı yiyeceğiz ya. İnanılmaz bir şey. Kafayı yemelik bir durum. Mert'e ne gerek var abi? Dur, Mert'e bir şey basmıyorum şimdi. Hemen geliyorum. Mert Müldür gel buraya. Gel abicim. Bilgiler. Hemen Mert Müldür'ün de beceri puanlarını sizlerle beraber yükselteceğim. Dengeli olarak her zaman beklerimiz dengelidir arkadaşlar. Dengeli bir şekilde her şeyinden yükselsinler. Özellikler de gayet güzel oldu Mert Müldür'ün de. 88 gen oldu takım ama yetmez. Yetmez, bize daha güzel oyuncular lazım. Şimdi devam ediyoruz. Buradan ben tüm oyuncuları al dedim ve Kerem'in kartını aldım. Abdülkerim Bardakçı da geldi şu anda. An itibariyle Kenan'a da artık teklif verebiliriz. Yavaş yavaş oyuncularımız geliyor. Gelmiyordu gelmiyordu, bir anda bam diye gelmeye başladı. Tabii ki Abdülkerim'in çok yüksek kartını alamadık. Kerem'in en yüksek kartını alamadık. Ama olsun, şimdi Kenan Yıldız gel buraya. Abi 436 milyon da veremiyorum ama belki veririm abi en iyi kartını almak için. Şu kart ne durumda? Tamam. Bir teklif yaptım, duruma göre bakacağım. Ben Kenan Yıldız'a en son videonun sonuna kadar bekleyeceğim. Ve hala bir şey gelmezse alırız. Burada zaten almadığımız hiçbir oyuncu kalmadı Kenan Yıldız dışında arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Almadığımız hiçbir oyuncu kalmadı. Sadece daha iyi hallerini beklediğimiz oyuncular var. Şu anda bütün kadro tamam. Kenan Yıldız dışında. Kenan Yıldız'ı da tak diye en pahalı fiyattan zaten alabiliyoruz. Yani kadromuz hazır arkadaşlar. Şimdi ben hemen buraya geliyorum.
Buradan hemen eklendiği zaman diyorum Abdülkerim Bardakçı'yı şöyle bir şuraya alıyorum. Şimdilik Abdülkerim Bardakçı yedek oynamayacak. Kerem'i de buraya alıyorum. Sadece santrafor kaldı. Aslında Kerem'i santrafor oynatmak istiyorum ama sol orta saha kartı santraforu açar mı? Onu bilmiyorum tabii ki. Dengeli desek mi? O açıyor. Yani abi Kerem'i biz nerede oynatacağız? Sol orta saha niye kartı sol orta saha bilmiyorum. Kerem'in santrafor hali olması lazım aslında. Neden yok onu da açıkçası çok fazla çözemedim ama duruma göre bir bakacağız. Şimdi İsmail Yüksek'i yedek kulübesine alıyorum. Abdülkerim Bardakçı'yı buraya alıyorum. Burası da güzel. Harika, gayet güzel. Şimdi yalnızca bir tane oyuncu bekliyoruz. Arda Güler santrafor oynayabilen kimse yok mu abi şu anda bizde ya? Kenan Yıldız oynuyor mu acaba? Kenan Yıldız'a da bakalım. Kenan'ı santraforda oynatırız belki duruma göre. Bir bakarız. Bir tane oyuncu gelmiş. Kenan olsun, direkt kadroyu kuralım abi. Aynen 395 milyona 111 gen Kenan Yıldız geldi. Şimdi bunların hepsini iptal etmiyorum. Dursunlar abi. Duruma göre bakarız. Kaç milyarlık kadro oldu ama gerçekten inanılmaz bir kadro oldu. 600 milyondu 1 milyar coins bir kadro galiba değil mi? Harbi 1 milyara kadro kurduk. Gerçekten 1 milyarlık bir kadro oldu. 1 milyar 46 milyon inanılmaz ötesi bir kadro oldu. Beceri puanlarını hemen fullüyorum. Dribbling dedim, maharet dedim ve bir de ters kanat dedim. Santraforu açıldı bu arada Kenan'ın. O zaman Kenan'ı santraforda oynatacağız arkadaşlar. Kenan'ın santraforu açıldığına göre Kenan'ı santraforu atarız. Gayet de güzel olur. Kadromuz da tamam. Yunus Akgün maalesef birazcık zayıf oldu orada ama yapacak bir şey de çok da fazla yok. Şimdi 10'ar seviye ben bazı oyunculara antrenman basacağım. Şöyle abi 10 seviye 10 seviye basacağım. Yani 10'ar seviye yeterli olur. Çok da fazla uçmaya gerek yok. Kerem'e de gireceğiz. Kerem'i de basacağız. Hakan'ı da basacağım. Yeterli olur herhalde ya. Kerem ve Hakan'ı da bassak bence gayet yeterli olur. Zaten oyuncular üzerinden oynarız diye düşünüyorum. Duruma göre de bakacağız. Hangi kilitli? Kim kilitli ya? Kilitli oyuncuları aç tabii ki. 80 gen oyuncuları ben ne yapayım? 80 genleri de bastım gidiyor abi. Hakan'ı da basacağım. Ferdi oynuyor. Yani normalde İsmail ile Eren Elmalı oynar muhtemelen ama ben şimdilik Ferdi ve Orkun Kökçü ile başlayacağım arkadaşlar. Duruma göre ikinci yarıda değişiklikleri yaparız. Çok güzel bir milli takım oldu. Fenerbahçe, Galatasaray ve Beşiktaş kadroları için bu arada söylüyorum. Veya Süper Lig kadrosu için çok daha uzun vaktimiz olacak ve gerçekten kurulabilecek en iyisini kurmaya çalışacağız. Burada da gerçekten çok iyi bir kadro kurduk. Abi Kerem'de sol kanat hiç yok. O zaman sol orta saha, sağ orta sahalı bir diziliş açalım. Öyle bir diziliş var mı ya? 4-5-1 yapsak mesela ne oluyor? 4-5-1, 4-2-3-1 değil. Sol orta saha, sağ orta saha olsun. 4-1-2-1-2 olsa çift santrafor olmayacak ama. 4-5-1 düz. Aynen abi diziliş bu olsun. Arda biraz ters oynuyor ama diğer herkes düzgün oynuyor bu sefer. Daha iyi oluyor sanki. Yani Arda'nın terste oynamaması çok daha güzel olurdu ama herkes de çok iyi oynuyor. Arda terste oynamasa çok çok daha güzel olur ya. Ama Arda da merkez orta saha oynuyor zaten normalde. Arda'nın MO'su açılmamış mı? Abi hiç açık değil bunun da MO'su. Gerçekten Ya ne yapacağız bilmiyorum. 4-5-1'in mi? O oğlu hali yok mu ya? 4-2-3-1 geniş, bu nasıl? Aa işte bu. Tamam bu. Bu. Zaten Hakan Bey diyor. Orkun Kökçü tamam o zaman. İsmail'i oynatalım. İkinci yarı Orkun'u alırız. Herkes kendi mevkisinde kendi yerinde oynasın. Bence tertemiz oldu böyle. Kenan biraz düşük kaldı. Sadece onun dışında herkes tam olarak kendi yerinde oynuyor. Çok güzel bir milli takımımız var. Uğurcan Çakır, Abdülkerim Bardakçı, Merih Demiral, Mert Müldür, Ferdi Kadıoğlu, İsmail Yüksek, Hakan Çalhanoğlu, Yunus Akgün, Arda Güler, Kerem Aktürkoğlu ve Kenan Yıldız. Hemen arkadaşlar o zaman sizlerle birlikte oyna diyoruz ve bir teke tek maçına gireceğiz. Hızlıca girmek istiyorum teke tek maçına. Yanlış bir yere tıkladım abi. Gerçekten bizi uğraştırmasın. Hızlıca teke tek maçına girmek istiyorum. Çok kısıtlı zamanımız var. Bir an önce videoyu size yayınlamak istiyorum. Herkes like atıp abone olup bildirimleri açsın. Çok inanılmaz bir videoda çünkü şu anda Türkiye milli takımı geliyor. Rakibimizin kadrosu burada. Gerçekten güzel bir rakip geldi. Çünkü teke tekte çok yüksek seviyelerde değiliz. Biz bir rakibimizin içinden geçelim arkadaşlar. Kenan Yıldız'la başladık. Şimdi Arda Güler'de ne zamandır da oynamadım ya. Herhangi bir videoda teke tek. Hatta teke teki ben bayağıdır gerçekten oynamıyorum. Arda Güler çok güzel gidiyor bu arada. Arda Güler'e karışan yok. Biz bir botla falan mı oynuyoruz bilmiyorum ama direkt olarak golle başladık arkadaşlar. Arda Güler golünü attı. Takım arkadaşlarını çağırıyor. Arda Güler İspanya maçında da şöyle alsan götürsen atsan 4. dakikada 5. dakikada şöyle bir şeyler yapsan kimse sana yetişemeden ne güzel olur da işte çok zor ama Arda Güler de abi gerçekten inanılmaz yani oyunun mobil bir oyuna göre inanılmaz benziyor. Gerçekten oyun bir gelişmiş sanki bir güzelleşmiş abi, oyuncular benziyor ya. Arda Güler'in benzerlik inanılmaz. Abi adam da geliyor, biz de bir şey yapamıyoruz. Ferdi şimdi çok güzel aldı. Verdi de pasını gayet güzel. Şimdi Arda Güler. Arda Güler, Kenan kaçıyor. Kenan'ın koşu yoluna inanılmaz iyi bir pas. Kenan. Kenan, kimse Kenan'a da yetişemeyecek mi? Abi yetişti. Yanlış hareket. Bir çalımla bir adamı bir geç önce ya. Bir adamı bir önce geç abicim. Niye geçmiyorsun yani? Arda'nın ayağının dışıyla mükemmel pasında Kenan aldı şimdi topu. Kenan sert şut. Kaleci Schmeichel. Kerem. Kerem. Kerem'in hareketleri izler misiniz arkadaşlar? Kerem. Klasik Keremliğini yapacak. Kerem Aktürkoğlu. Asar asar. Kerem Aktürkoğlu asar. Böyle bir sevinç mi var? Nerede abi Harry Potter ya? Takla makla atmıyor Kerem abiciğim. Harry Potter'ımızı yapalım mı? Keremciğim. Neyse ben senin yerine yaptım. Gayet güzel. İnanılmaz bir gol. Şu anda hedeflerim arkadaşlar Kenan. Uf, bunun top ne güzel yere gitmiş ya. Şimdi hedeflerim Kenan Yıldız'la ve aynı zamanda bir de Hakan Çalhanoğlu'yla uzaktan bir şut çekmek. Güzel bir şut çekmek. Hatta mümkünse gol atmak. Kenan. Abi ben hep Kenan'la şutları rakibe veriyorum ama gerçekten hoş değil. Kenan. Kenan çok güzel aldı. Kenan Yıldız. Abi Kenan'da sert şut hiç yok ya. Özellik olarak yok yani. Plase falan çekmemiz lazım. Bu arada abi ben ne yaptım orada Allah aşkına ya.
Kenan. Kenan. Kenan Yıldız. Kaleci Schmeichel. Kenan'ın 3 şutunu da kurtardı. Ne kaleciymiş abi, inanılmaz gerçekten. Aa, Hakan. Hakan çok güzel bir yerde bekliyorsun ama top Hakan'a gelmedi. İnanılmaz bir yerde. Top Hakan'a şimdi geldi. Hakan değişik bir şut, kalecide kaldı. Yunus. Yunus mükemmel bir pas. Kenan Yıldız son anda vurdu. Yine kaleci kurtardı. Abi o penaltı hocam. Hocam üstüme atladı, beni yıktı yemin ediyorum. Daha ne yapalım abi ya. Sakat mı kalsın adam abicim ya. İnanılmaz. Yunus Akgün hemen verdi pasını Kenan. Kenan döndü. Kenan artık gol olsun bu. Kenan Yıldız. Kenan Yıldız da takla atıyor. Kenan hiç benzememiş bu arada. Biraz benzemiş ufaktan ama mobil oyun olduğu çok belli. Ama Arda Güler gerçekten güzel yapılmış. Kenan'ın gol manyak iyiydi bu arada. Sonunda attı ya. Gerçekten kaleciyi 4 kere falan Kenan'ın şutunu kurtardı bu arada ama sonunda attı. Şimdiki hedefim Hakan'la bir gol atmak. Hakan'la bir uzaktan şut denemeleri yapmak. Hakan birazcık MDO'da olduğu için buralarda çok görünmüyor ama ben bir şekilde onu ayarlamaya çalışacağım. Bu arada arkadaşlar değişiklikleri unuttum. Gerçekten unuttum. Şöyle hemen değişikliklerimi yapayım. Hatta abi geç bile kaldığım için topu taça da atacağım. Değişiklikler yapılsın. Hani ikinci yarı bu oyuncuları alacağımı çünkü söylemiştim. Yani Orkun Kökçü ve Eren Elmalı da girsin. Bakalım şimdi. Hakan Çalhanoğlu önü bomboş gidiyor. Bir sert şut gelecek bu arada. Bir sert şut gelecek. Bir sert şut, kaleci Schmeichel. Şimdi Hakan'a bir şut fırsatı daha gelebilir. Bu sefer ortayı daha iyi açmamız lazım. Hakan güzel bir noktada bekliyor ama gelir mi Hakan'a o top? Geldi. Şöyle bir güzel kontrol. Şöyle bir şut, kaleci Schmeichel. Abi oradan da bir sert şut denenebilirdi. Attı, çok felaket SOS verdi. Hatate hocam penaltı. 90 artı da penaltı. Clean sheet'le kapatamayacak mıyız? Uğurcan Çakır penaltıyı kurtarabilecek mi? Uğurcan Çakır kurtardı penaltıyı. Uğurcan Çakır ne kurtardı be? 77'lik kart abi, kalede fark etmez. İnanılmaz. İnanılmaz. 90 artı da penaltı kurtardı. Bir de bu topu da aldı Uğurcan. Helal olsun be. Milli takımı da bugün böyle kurtarır Uğurcan. Dileğimiz sizinle milli takım. Dileğimiz tamamen sizinle. Arkadaşlar burada videomuzun sonuna geldik. Milli takımın böyle güzel bir galibiyet almasına gerek yok. Ama savaşarak puan ya da puanlar almasını diliyoruz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Videoya like atmayı, kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi gerçekten çok seviyorum. Her gün video atmaya çalışmaya devam ediyorum. Bugünkü video birazcık geç kaldığı için kusura bakmayın. Ama geldi sonuçta. Maçtan önce yetiştirdim. Galiba yetiştirdim abi. Galiba yetişecek. Galiba sanıyorum maçtan önce yetişecek abi bu video. Hedefimiz, planımız o yönde. Yetişecekti gibi duruyor. Şöyle bir kadromuza girelim. Arkadaşlar o zaman hoşçakalın. Görüşmek üzere. Ve bay bay.